Me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care at all.
Selam, bugün yanımda ikizler var.
Merhaba, ben Hacer. Ben Kader, merhaba.
Ben de Merve. Bugün oyun oynayacağız. Yaptım yapmadım oyununu. Instagram'da anket düzenlemiştim. Sorular önerin demiştim. Bazılarını aldım, kullanacağım. Bazılarını da kendimiz kafamızdan attık. O zaman geçelim. Sorular telefonda yazıyor. Telefondan okuyup kağıtlardan da cevaplayacağız. Yaptık ve yapmadık gibi. O zaman başlayalım.
Hadi.
Zile basıp kaçtın mı hiç?
Tabii ki de.
Evet.
Yapmasam ayıp olur.
Komşularımız hakkınızı helal edin ama yaptık.
Helal et. Yaptım.
Hayat.
Şampuanın bittikten sonra içine su katıp kullandın mı?
Maalesef.
Yaptık.
Kullandım.
Olmayınca yapacak bir şey yok.
<laughs> Yaptım kardeşim, ne yapayım?
Kullandık.
Yapmayan var mıdır? Yok.
Yoktur ya,
Yoktur yani.
Zenginler yapmamıştır.
herkes yapmıştır.
Zenginler 2-3 tane olduğu için.
<laughs> Evde kimse yokken çılgınlar gibi dans edip şarkı söyledin mi?
Evet.
Yaptık.
Yaptım.
Yapmayanlara buradan sesleniyoruz. Yapmadıysanız yapın. Çok güzel bir şey.
Yapın. <laughs> Çok güzel bir şey değil mi? <coughs> Evde onu demiştim. Hiç hırsızlık yaptın mı?
Haşa.
Asla.
Yapmam.
Gönül çaldım. Tabii. <laughs> Yapmadım. Buradan Alime'ye sesleniyorum. Sakız çalmıştım küçükken.
Hırsız.
<laughs> Hiç yakıştıramadım. Hatırlıyorum. Ayağından çıkardığın çorabı hiç kokladın mı?
Tabii ki de.
Yap.
Meraktan. Yoksa asla.
Yap. Sen yapmadın.
Yapmadım.
Sen yapmışsındır.
Yalan söyleme ya, yapmışsındır.
Seni birazcık tanıyorsam yapmışsındır.
Yapmadım yani.
He he ya, he he yapmadım.
Tamam al.
Yaptım yapmadım.
<laughs> Yaptı yapmadı. Saçlarını hiç kendin kestin mi?
Bir kere şu kardeşime söylemiştim kes diye.
Kestim.
İğrenç kesti. Keşke kendim kesseydim. <laughs> Yani.
Ben kestim. O da nasıl oldu? Hani böyle hepsini kesmedim de. Makasla saçımın ortasını ayıracaktım. Kalem bulamadım, bir bok bulamadım. Ortadan ayıracaktım. Makasın ucu da sivriydi. Ortadan ayırayım derken çok sert ayırdım herhalde. Saçlarımı kestim. Baktım elime saçlar geldi. <laughs> Ve hala kısalar var ortasında.
Bravo.
Öyle. Bir anım var mallık gibi.
Olur öyle.
Ama salakmışım.
Şimdi çok normal sanki. Şaka tabii ki de.
Videonun sonunda görüşeceğiz. <laughs>
Peki.
Ağlarken aynaya bakıp nasıl ağlıyorum diye baktığın oldu mu?
Yaptım.
Hatta gülerken de bakıyorum nasıl gülüyorum diye. <laughs> Nasıl psikopatız.
Çok güzel ağlıyoruz. Ama ağlatmayın.
Ben çok çirkin.
Ödevlerini yapmadığın zaman kötü geçirdiğin bir günün oldu mu? Yapmadığım zaman. Oldu.
Yapmamışım, yapmamışımdır yani.
Küçükken <laughs> ilkokulda çok iyi hatırlıyorum. Darbe yediklerimi hatırlarım. <laughs> Bir gün okuldan geldim. Not defterim vardı. Ona da ödevlerimi yazıyordum. Annem de odadan bağırıyor bana, Merve ödevlerini getir yapalım.
<laughs> Anne.
Ben de not defterindeki ödevleri sildim. Mal gibi yırtmıyorum da kağıdı atıp mal gibi siliyorum. Sonra anneme götürdüm bunu.
Ödev yok anne.
<laughs> Kağıtta da hani sildiğim yer gözüküyor. Annem o gün çok kötü vurmuştu, hatırlamıyorum devamını.
Anca bu kadar aklımda kaldı.
<laughs> Bu kadar hatırlıyorum. Çok kötü darbe yemiştim. Anılarım.
Olur öyle şeyler be canım.
<laughs> Anıları depreşti arkadaşlar.
Anne selamlar. Daha önce hiç tanıdığınız birini tanımamazlıktan geldiniz mi?
Evet.
Evet yap.
Sevmedim akrabaları daha çok.
Yapmışım.
Yapmışsın.
Yaptık, hepimiz yaptık.
Böyle karşıma gelen insanı kulaklığı takarım.
Sevmediğim insanı görünce hayatta bakmam, yüzüne bile bakmam.
Hadi.
Özellikle de hep pazarda karşılaşıyor.
Hakkını helal et. Sınıf ortamlarında bilgili görünmek için okumadığınız kitabı evet okudum dediniz mi?
Evet.
Demedim. Yapmadım.
Demedim mi?
Demedim. Hoca sorduğu zaman ne diyeyim? Mal gibi kalacağım. O yüzden yapmadım.
Sonuna kadar okumadım dersin.
Ben dedim 3 ay tatilden sonra hocalar soruyor işte kaç kitap okudunuz bilmem ne. Ben de diyorum 5, 6, 10.
Böyle
Hadi hadi. <laughs> Allah'tan sormuyorlardı isimlerini, mal gibi kalırdım.
çok müsaitsin.
Burnunu karıştırıp koltuğa sildiğin oldu mu?
Hayır.
Hatta yediğim bile oldu benim.
Ay pislik, Allah kahretmesin.
<laughs> Yaptım, ne yapayım, küçükken tadına baktım hani.
Biz kimin arkadaşıyız ya?
Bir de gözyaşıma da bakmıştım. Çok tuzlu ya.
Tadına mı baktın? Allah belanı.
<laughs> Çok, hatta kuzenimle yemiştik. <laughs> Sanki iyi bir şeymiş gibi de anlatıyorum ya Allah'ım.
Ey Allah kahretsin.
Ailenizden bir şey için izin alıp ve izin vermediği halde yaptınız mı?
Yaptım.
Yaptık.
Yaptım.
Verseydiniz.
<laughs> Verseydim. <laughs> Şu an izleyecekler. Neyse evde görüşürüz artık. <laughs>
Akşam.
Boks maçı var.
El sabunuyla saçınızı yıkadınız mı?
Evet.
Evet. Köydeyken. <laughs>
Yıkamadım.
Yıkamadın mı? Vay be.
Çünkü saçım çok sertleşiyor mu?
İğrenç olsa da yapmıştım.
Bakım yap. Ya yapmışımdır belki de, bilmiyorum, hiç yapmadım ben. Hatırlamıyorum.
Köyde yapmıştık Hacer biz, hatırlarsan.
Hatırlarım tabii ki de.
Köyde de şampuan kullanıyorum.
Vay çok havalı.
<laughs> Kardeşine hiç suç attın mı? O her zaman.
Atmadım.
Atmadın mı? Atmadım diye iki göz.
Hayır pardon, atmadım. <laughs>
<laughs> Attım ben.
Yapmadım. Attım mı pislik?
Ben yaptım, evet. Pislik.
Ben sana yapmadım öyle bir şey.
Hadi kavga edin.
Ben sana öyle bir şey yapmamıştım.
Affet beni kardeşim, yaptım.
Ne yaptın hatırla.
O suç olarak yani suç attı.
Tamam, ne yaptın? Annem şey mesela bir şey oldu.
Benim yaptığım şeye kader yaptı gibi.
Ha.
Hiç hatırlamıyorum.
Öyle anneme falan söyledim. Normalde ben yapmıştım ama kadere suç attım.
Yazık la.
Anne kader yaptı.
Şu an haberi oluyor kaderin, yazık. Gel aşkım.
Evde. <laughs>
<laughs> Annem de kader kızıyor yani.
Evde görüşeceğiz.
Saçım. Evde görüşeceğiz diyor oba. Şimdi görüşsenize.
Görüşelim. Hadi.
Görüşürüz. Lütfen videomda şey etmeyin. <laughs> Hiçbirinin hakkını yediniz mi?
Hep benim hakkım yediler.
Oo.
Oh. Yazık.
Yemedim.
Maalesef.
Yedirtmem de.
Yemişimdir. Kim yemedi ki yani?
Senden bekleriz.
Bir dakika, yemedim ben kimsenin hakkını, yanlış şey çıkardım.
Yedin mi?
Yemedim kimsenin hakkını. Yapmadım ne oluyor?
Niye tik atıyorsun? <laughs> Bu nasıl kafa lan?
Kimsenin hakkını yemedim vallahi yemedim bakın.
Ben yemişimdir. Ya
Ben de yemedim.
Yemedim.
olmuştur abi. Niye yemişsinizdir abi? Vallahi yemişsinizdir.
Yemedim ben yemem.
Yok. Mesela senin yiyeceğin yemeği bu yemiştir. Hak yemişsinizdir. İlla ki olmuştur.
Tamam sana göre yedik.
Hadi hadi. Burada iman power şey yapmayın.
Hayır. Yapmadım Allah Allah.
Daha önce hiçbirini stakladınız mı?
Evet.
Tabii ki de.
Hala devam ediyoruz.
Hala devam ederiz.
Hala da yapmaya devam ediyoruz tabii ki de.
<laughs> Yaparım. Çok iyi.
<laughs> Herkes yapıyordur.
Kalabalık ortamda gaz çıkarıp ne koktu burası dediniz mi?
Hayır.
Demişimdir. <laughs>
Yapmadım. Ay, senden beklerim. Ben yapmadım.
Ya şöyle yapayım.
Yapmadım.
Bu nasıl yapmadık? Ben mi pisim şimdi?
Evet.
Yapmadım tabii ki.
Eminim yapmamışımdır.
Neyse.
Yapmadım.
Arkadaşının aldığı hediyeyi beğenmediğiniz halde beğendim dedin mi?
Maalesef.
Dedim.
Yap.
Düzgün hediye alın arkadaşlar.
<laughs> Ama yani beğenmişlik yapmışımdır hani üzülmesin diye.
Ya aynı.
Aynen.
Kırılmaz falan da.
Ne kadar iyi insanım.
Çok.
<laughs> Gelin mini boylar. Ne kadar iyi insanız. <laughs> Bence. Hiç sevgiliniz sizi aldattı mı?
Hiç sevgilim olmadı ki. Maalesef.
Dırın dırın dırın.
Aldatamazlar abi.
<laughs>
Aldattınız. Bu nasıl soru lan?
Öyle bir şey yapmam. Olsa da yapmam.
Annenin yaptığı yemeği beğenmeyip annen üzülmesin diye zorla yedin mi?
Hayır.
Beğenmediysen beğenmedim.
Aynen.
Ben de beğenmişimdir. Hepsi çok güzel.
<laughs> Çok güzel yapar kendisi.
Annenden aldığın parayla annene doğum günü hediyesi aldın mı?
Evet. <laughs> Hep annemden alırım paraları.
Ya başka kimden alalım?
<laughs>
<laughs>
Bu soruyu da annem verdi ha.
Öğrenciyiz, paramız yok o yüzden. Annemizden alıyoruz.
Acısı var kadına.
Demek ki
Yolda yürürken bir an ayağın takılıp da düştüğün ve bozuntuya vermediğin oldu mu?
tabii ki de <laughs> şöyle gururla
Oldu. <laughs> Şu an hatırladım hepsini. Gözümün önünden geçti. Bir şey yapıp sonra yapmamış gibi durdun mu?
Evet. Ama çok belli oluyor, yapmayın.
Çok çok sinsi <laughs> yaparım.
yaptım.
Yaptım ama çok yani belli ettim.
Ben belli etmem.
Etsem de etmesem de yaparım.
O zaman devam et.
<laughs> O zaman devam edeyim bence de. Kardeşin hakkında birine kötü bir şey söyledin mi?
Hayır.
Halimeciğim.
Kader.
Söyledim, ne kadar kötüsün. Oha. Şu anda her şey ortaya çıkıyor.
Söyledim. <laughs> Ne söyledin lan? Kardeşin gözünün önünde.
Ne söyledim pislik.
Şu an hatırlamıyorum ama yaptım yani, yapmışımdır.
Lanet olsun pislik.
Ben yapmışımdır.
<laughs> Bu yapmıştır. Bundan bekleriz kadar.
Ne kötülüğüm oldu sana. Tamam.
Ama sinsi biri. Beklemez bir. Geçen sene biz 2 senelik arkadaşız.
Aynen.
10. sınıfta, şu an 11. sınıf. 10. sınıfta bunlar arka arkaya mı oturuyordunuz?
Aynen.
Hı hı.
Arka arkaya oturuyorlardı. Niyeyse yan yana oturmuyorlar.
Evet.
<laughs>
Fazla oldu.
Ben bunu sevmiyordum. Hacer misin?
Kader.
Nasıl arkadaşım daha tanımıyor. Hangimiz Hacer hangimiz Kader olduğunu bilmiyorsan
İşte arkadaşlar.
Ya tamam dur.
millet nasıl bilsin yani.
Hacer sen. Hacer'i seviyordum ben. <laughs> Çünkü Hacer nasıl desem daha yakın geliyordu. Kader'i de sevmiyordum. Bu sene karma oldu. Kader benim sınıfta. <laughs>
Ya sevmediğim insanlar.
Ya işte öyle oluyor. Beraber oturuyoruz. Ama iyi ya.
Can ciğer kuzu sarması var şimdi.
Tam tersiymiş gerçekten. Bu çok yılan.
Değilim. Tanıdıkça.
Çok yılan bir arkadaş.
Değilim. <laughs> Yılan.
<laughs> Şaka yapıyorum. İkisi de çok tatlıdır.
<laughs>
Yok gerçekten ben hepsini çok seviyorum.
Merve.
Şu an çok üşüdüm.
Ben de. Vallahi ben de.
Bir önceki videom aklıma geldi. Suyla <laughs> ıslandığımız.
Vallahi. İlayda'yı bayağı.
İlayda'ya selamlar. <laughs> Soruya geçiyorum. İşte demek istediğim sevmediğin kişiyle daha çok ilerliyorsun yolda. Ben mesela İlayda'yı hiç sevmiyordum. Gerçekten. Geçen sene bayağı kavga etmiştim.
Aynen. Yüz yüze bakmıyordun doğru düzgün ama şimdi
Aynen.
Sevmiyorum.
Ama şimdi gerçekten çok değişiyor şeyler. Yollar bayağı. Allah işte karşına çıkarıyor.
Tam uzatmanın anlamı yok.
<laughs> Rezil olduğun anda kendini o durumdan kurtarmaya çalışırken daha çok rezil oldun mu?
Evet. Düştüğümde mesela. Kalkmaya çalışırken
Yo.
<laughs> Bir daha düşmek olmuştur.
daha mal gibi oluyor.
Olmadı.
Böyle.
Ben yaptım.
Olmadı diyor, tik gösteriyor.
Vallahi ben ne yapıyorum? Olmadı. <laughs> Olmadı.
<laughs> Oldu.
Olmadı.
Kankam.
Reziller.
Maalesef.
Rezil.
Olmadı.
Sinirlenip telefonunu yere atıp sonra bir şey oldu mu diye gidip telefonuna baktın mı? Allah ne yapıyordu burada? <laughs>
Yaptık.
Niye böyle bir gülüş yaptınız?
Yaptık.
İçimden geldi.
Ben de yaptım. Telefonu mal gibi atıyorum sinirden, sonra gidip bakıyorum ki canım telefonu bir şey oldu mu?
Tabii ki de.
<laughs> Birine istediğini yapmadığı için hiç sövdün mü?
Evet.
Evet.
Biraz terbiyesiz verdim ama.
Sövdüm. Niye yapmıyorsunuz lan?
Yapın ama. <laughs>
Editörcüm. <laughs> Sana çok sinirleniyorum. Evdeki klozete gitmeyip hiç banyodaki gidere işedin mi? Üşendiğin için.
Hayır. Annem.
Yapmadım.
Annen ne alakalı?
Bu kadar pis değiliz.
<laughs> Annem de ver.
Anne <laughs> ben ne yaptım? Yaptım mı?
Yapmışsındır sen. Ben senden bekliyorum her şeyi.
<laughs>
Yapmışsın her türlü pisliği.
Hayır yapmamışım. Üşengeç değilim ki.
Hiç.
Yapmadım.
Hadi öyle olsun.
<laughs> Hadi öyle olsun. Hiç sevgiline yalan söyledin mi? Bu Instagram'dan gelen sorular.
Olmayan sevgilileri.
Dedim mi olmadı hiç sevgilim.
Dedik ya.
Daha fazla.
<laughs> Daha fazla kalbimizi kırmayın diyormuş. Hiç yalan söyleyip yakalandığın oldu mu?
Evet.
Yo.
Yalan söyleyip yakalandığın oldu vallahi.
Genellikle de babama.
<laughs> Yo diyor, tik gösteriyor.
Aa pardon.
<laughs> Bu nasıl kardeş lan bunlar? <laughs> Oldu.
Oldu.
Ne ya?
Sorular bitti sanırım. Sorular bitti. Videonun sonuna geldik.
Abone olun.
Like atmayı unutmayın.
YouTube elimden aldılar lan bunlar. <laughs> Mini boy diye mini boylar oldu. <laughs>
Evet.
Şöyle diyeceğim.
Evet, bunlar da kısa da birazcık.
Birazcık değil.
Senden daha uzunuz.
Ama çok uzun değil canım. Biz de kısayız.
Uzunuz sonuçta.
<laughs> Ben boyumdan mutluyum.
Peki.
<clears throat> İkizlerin dediği gibi abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.